Selam arkadaşlar. Şimdi güzelce bir böyle canım çekti. İnşallah güzel olur. Kırmızı mercimek köftesi yapacağım. Bakalım, hadi şimdi başlayalım. Soğanını kavurdum, mercimeğini haşladım. Bulgurunu da içine attım. Kısırlık bulgur bu arada, ince bulgur dediğimiz. Bakalım nasıl olacak. Haydi hep birlikte yapalım. Kekim harika oldu bu arada. Çok güzel olacak inşallah. Fosur fosur da kabarıyor bu tarifle. Mis gibi oluyor. Denerseniz sevinirim. Şu an kekim çok güzel oldu. Mis gibi de kızardı. Of. Böyle alttan da göstereyim. Çok güzel bir görüntü var. Harika duruyor. Bu tarifle yaparsanız gerçekten muhteşem oluyor. Poğaçada çok güzel bir görüntü var maşallah. Böyle mis gibi. Kıpkırmızı da oldu. Böyle yumuşacık. Yumuşacık ama çok sıcak ya, dokunamıyorum.